Gurmik AI ile Gıda Podcast serisine tekrar hoş geldiniz. Bu bölümde alerjenli gıdaların etiketlenmesinden bahsedeceğiz. Introdan sonra görüşürüz.
Gurmik AI ile podcast serisi başlıyor. Bu sezonda gıda alerjileri incelenecektir. Bu program yapay zeka ile oluşturulmuş ve konuşmacılara fazla müdahale edilmemiştir.
Evet, bize ilettiğiniz kaynakları inceledik ve bugün gıda etiketlerindeki o küçük ama hayati önem taşıyan alerjen bilgilerine odaklanıyoruz. Amacımız hani bu bilgilerin sizin için ne anlama geldiğini, nelere dikkat etmek gerektiğini en net şekilde ortaya koymak.
Aynen öyle. Çünkü gıda alerjileri yani basit bir kaşıntıdan başlayıp hayatı tehdit eden anafilaktik şoka kadar gidebilen küresel ölçekte ciddi bir sağlık meselesi. Kaynaklarınız da bunu net bir şekilde vurguluyor zaten. Dolayısıyla ne yediğinizi bilmek, özellikle alerjiniz varsa yani gerçekten yaşamsal bir konu. İşte etiketler tam da bu noktada en önemli bilgi kaynağınız haline geliyor.
Peki bu etiketleme meselesi üreticiler açısından sadece bir tavsiye mi? Hani yapılsa iyi olur gibi bir şey mi? Yoksa daha ciddi bir durum mu söz konusu? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Yok yok, bu kesinlikle bir yapılsa iyi olur durumu değil. Birçok ülkede, Türkiye'de de dahil, gıda işletmeleri için bu yasal bir zorunluluk. Yani ürünlerinin içinde bulunan belirli alerjenleri açık ve doğru bir şekilde beyan etmekle yükümlüler. Eğer bunu yapmazlarsa, yani uyumsuzluk durumunda sonuçları bayağı ağır olabiliyor. Ürünlerin piyasadan toplatılması, ciddi para cezaları ve belki de en önemlisi tüketicinin markaya olan güveninin, yani yerle bir olması gibi durumlarla karşılaşabiliyorlar.
Anlıyorum, anlıyorum. Yasal bir çerçevesi var yani. Peki etikete baktığımızda tam olarak neyi görmemiz gerekiyor? Sadece bildiğimiz o ana malzemeler mi listeleniyor?
Keşke o kadar basit olsa. Şöyle ki sadece ana malzemeler değil. Tabii ki bilerek eklenen alerjenler belirtilmeli ama işin biraz daha karıştığı yer şurası. Bazen bir alerjen başka bir malzemenin içinde gizli olabiliyor. Hani bileşik bir bileşen diyoruz ya, mesela bir kek karışımındaki çikolata parçasının içindeki süt veya soya gibi ya da gıda katkı maddelerinde, hatta üretim sırasında kullanılan ama son üründe kalıntısı bulunabilen işleme yardımcılarında bile alerjenler olabiliyor. Bunların türevleri bile beyan edilmeli.
Gizli alerjenler. Bu kulağa biraz endişe verici geldi şimdi.
Öyleler maalesef. Çünkü bazen çok teknik isimlerin arkasına saklanabiliyorlar. Yani tüketici için anlaşılması zor olabiliyor. Mesela sıkça kullanılan lesitin genellikle soyadan elde edilir. Veya bir koruyucu olarak kullanılan laktoperoksidaz aslında bir süt türevidir. Eğer soya veya süt alerjiniz varsa bu isimler size ilk bakışta pek bir şey ifade etmeyebilir, değil mi?
Evet, doğru.
İşte bu yüzden üreticilerin sadece kendi eklediklerini değil, tedarikçilerinden aldıkları ham maddelerin içindeki bu gizli alerjenleri de bilip doğru şekilde etiketlemesi gerekiyor.
Bu yani tüm tedarik zincirini kapsayan dikkatli bir takip işi aslında. Bayağı özen gerektiriyor.
Vay canına, bu gerçekten katmanlı bir konuymuş. Peki ya paketsiz gıdalar? Mesela dışarıda yemek yerken bir restoranta veya ne bileyim pastanede durum ne?
Ha, çok yerinde bir soru bu. Çok önemli bir nokta. Çünkü alerjen bilgisi sadece marketten aldığınız o paketli ürünlerle sınırlı değil. Restoranlar, kafeler, pastaneler gibi yerlerde de özellikle ambalajsız satılan veya sizin siparişiniz üzerine hazırlanan yiyecekler için doğru alerjen bilgisini size sunmak zorundalar.
Hmm.
Bu bilgi menülerde yazabilir, ayrı bir bilgilendirme panosunda olabilir veya personel tarafından sözlü olarak verilebilir. Farklı yöntemleri var.
Yani garsona sorduğumda net bir cevap alabilmeliyim, öyle mi?
Kesinlikle. İdeal olanı bu. Personelin bu konuda bilgili olması ya da en azından doğru bilgiye hızla ulaşabileceği bir sistemin, bir kaynağın olması şart. Hatta şey çok önemli. Eğer personel bir malzemenin içeriğinden veya potansiyel bir riskten emin değilse bunu size açıkça söylemeli. Asla tahmin yürütmemeli, güvenlik her zaman öncelik.
Anladım. Peki tüm bu bilgiler ışığında etiketlere ne kadar güvenebiliriz? Yani bir etikette süt içermez yazıyorsa bu her zaman %100 doğru mudur? Kaynaklar bu konuda bir uyarıda bulunuyor mu?
İşte burada işin en kritik noktasına, yani işin özüne geliyoruz aslında. Etiket dediğin gibi buzdağının sadece görünen kısmı. O etiketin doğruluğu arka planda işleyen kocaman bir alerjen yönetim sistemine bağlı. Yani o etiket o sistemin bir çıktısı sadece.
Hı hı.
Kaynaklarınızda da altı çizilen bazı riskler var ki bunlar çok önemli. Mesela üretim sırasında aynı hatta hem alerjen içeren hem içermeyen ürünler yapılıyorsa ve arada yeterli temizlik yapılmazsa çapraz temas dediğimiz risk oluşabilir.
Evet, duymuştum bunu.
Ya etiketin kendisi hatalı basılmış olabilir. İnsan hatası yani. Hatta nadir de olsa maliyeti düşürmek için kasıtlı olarak yanıltıcı beyanda bulunma veya alerjenik bir maddeyi gizleme gibi gıda sahtekarlığı vakaları bile görülebiliyor maalesef.
O kadar yani. Demek ki etiketin arkasında devasa bir operasyon ve bir sürü potansiyel risk var. O zaman alerjen içermez veya işte glutensiz gibi iddialara daha da dikkatli yaklaşmak mı gerekiyor?
Kurallara bağlı. Üreticinin bu iddiayı kullanabilmesi için gerçekten sağlam bir risk analizi yapması, üretimde çok katı kontroller uygulaması, düzenli testler yapması ve tüm tedarik zincirini hani başından sonuna kontrol altında tutması gerekiyor. Kısacası özetle etiketler sizin için paha biçilmez bir bilgi. Evet, ama o bilginin doğruluğu ve güvenilirliği tarladan çatala tüm süreç boyunca uygulanan özenli ve dikkatli bir alerjen yönetimine bağlı.
Bu bölümde alerjenli gıdaların etiketlenmesi ve tüketici olarak nelere dikkat etmemiz gerektiği üzerine konuştuk. Bence oldukça aydınlatıcı oldu. Özellikle şu gizli alerjenler meselesi ve etiketin aslında sadece görünen yüzü olduğu gerçeği oldukça önemliydi. Bu kaynaklardan çıkardığımız en temel ders belki de şu.
Etiketleri okumak şart ama o etiketin arkasındaki süreci de belki biraz sorgulamak, bilmek gerekiyor. Ama tabii bir gıdanın üretim sürecindeki görünmeyen riskler hakkında ne kadar bilgimiz olabilir ki?
İşte bu da bizi bir sonraki konumuza getiriyor aslında. Tam da bu noktaya değineceğiz. Bir sonraki bölümde işin mutfağına, yani üretimin içine daha da derinlemesine ineceğiz. Üretimde alerjen yönetimi nasıl yapılır, o bahsettiğimiz çapraz temas riskleri nasıl önlenir gibi konuları ele alacağız.
Harika. Kulağa çok ilginç geliyor. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Serinin diğer bölümlerini Spotify ve YouTube'dan Gurmik kelimesini aratarak dinleyebilirsiniz. Hoşça kalın.